Biz bazı deterjan markaları üzerinde yıllar önce bunun denemesini yaptık. Hiç de o deterjan firmasından bir maddi menfaat istemeden şu markayı kullanın dedik. Bana zarflar geliyor, mektuplar geliyor, içi şişkin. Meselenin şuurundan haberdar değil. Yok efendim bilmem çamaşırı iyi yıkamıyormuş da şu oluyormuş da böyle oluyormuş. Niye bizi buna alıştırıyorsunuz vesaire. Milletin yani bu işin öneminden haberi yok. Katiyen Müslüman olmayanın malını almayın. Eğer o sahada Müslümanın malı yoksa onun üretimine geçin. Ve altına bir İSPA damgası basılsın, o kullanılsın. Ne otomobilini alın, ne gıdasını alın, ne kumaşını alın, hiçbir şeyini almayın. Kendimiz bir araya gelelim, parçalarını toplayarak İSPA marka bir araba yapalım ama onların hiçbir şeyini almayalım. Zaten ekonomik bakımdan çıkmaz içindeler. Etraftan borç arayıp duruyorlar. Yani İslam alemi onlardan alışveriş yapmamakla bile onları çökertebilir. Bu noktanın üzerine tekrar dönelim. Hayatınızda prensibiniz olsun. Aldığınız mal bir Müslüman kardeşinizin malı olsun. Yurt içinde veya dışında. Katiyen evinizin içine lüzumsuz eşya doldurmayın. Katiyen milyonları ıvır zıvıra yatırmayın. Bu fevkalade önemli. Boykot yapmak, malını almamak, ticaret yapmamak ve bunu açıkça da söylersiniz. Ey Fransa, madem ki sen Ermenistan'ı destekliyorsun, bundan sonra senden hiçbir şey almıyorum. Gelip yalvarıncaya kadar, pabucumun altını yalayıncaya kadar senden bir şey almayacağım.